İş bunlarla kalmıyor. Burada da varlar. Hele şu minik ya. Oy. Ona yaklaşacağım da şu korkuyor, kaçıyor garibim. Kaçma, kaçma. Vallahi açlar, keyifle yiyorlar. Abi 5-6 bebeği var. Birkaç tanesi öldü demişti. Demek ki hepsi ölmüş. Sadece bu minik bebek kalmış. Bu bebeğin de yaşayıp yaşamayacağı belli değil. Yazık, günah. 85 milyonluk, 90 milyonluk ülkede binlerce hayvansever var. Ama sahip çıkamıyoruz. Çünkü çoğu lafta hayvansever. Bir önceki besleme bölgesinde, yani beslediğim evlatların olduğu yerdeki abi bu anneyi söyledi. Bebekleri de var dedi. Gel, gel bakayım, bebeklerin nerede senin? Allah! Hatta bebeklerden birkaçı öldü dedi. Yani. Var mı başka bebeğin? Şantiyecilerin bıraktığı artık yemeklikten çıkmış bir şey. Gene Allah razı olsun. Düşünmüşler. Senin bir tane bebeğin kaldı güzel çocuk. Ah, kıyamam ben sana ya. Hangisini dövüyorlar abi? Şu ortadakini mi?
Ha, şunu diyorlar. Yok yok, şunu.
Kocaman olanı.
Ha, kocaman o ihtiyar.
Hadi. Ha, yaşlı.
Yaşlı. Şunun ikisi bir oluyor.
Hadi.
Şununla şu ala var ya.
Vay vay vay. Ya bu çok kötü uyuz olmuş abi ya. Gel, korkma korkma. Vücudunda tüy kalmamış. Ne zamandır burada bu?
Şu mu? O uyuz olan mı?
Vücudunda tüy. Hı hı.
Abi bu çantaya kuruldu kurulalı burada bu şu uyuz olan. Önce iyiydi, sonra uyuz oldu bu.
Eyvallah. Yanındakiler de olacak.
Onlar da olacak zamanla.
Çok korkak galiba. Of. Bu hep buralarda mı abi?
Hep burada o.
Tamam.
Onun yavruları vardı. Yavrularını besledik biz yıl boyu onun.
Ne oldu, yaşıyor mu yavruları?
Yavrular öldü.
Öldü.
Uyuz ya.
Hey hey. Şşt.
Onu diyor ona yedirmiyor bak.
Burası tam neresi abi?
Burası
Evreşe yolu da tam Çimentepe'ye yakın galiba, değil mi?
Çimentepe bura. Buranın altı Çimentepe.
Çimentepe köyü. Tekirdağ bağlı değil mi?
Hı hı. Tekirdağ'a bağlı.
Tam ileriden bir tane Golden almıştım. Oraya Golden atmışlardı geçen hafta. Bunu da artık yardım isteyeceğiz. Bunu da gelip alacağız tedavi için. Perişan olmuş. Şimdi mama koydum. Mamaya gelecek ama benim gitmemi bekliyor. Mama da şurada. Çok korkak. Ben gitmezsem mamaya gitmeyecek. Geliyor, yavaş yavaş geliyor. Hadi gel gel. Hadi. Hadi çocuk hadi. Mama döktüm. Bir haftadan beri böyle tarlada yaşıyor. Ama bu sefer köye biraz daha yaklaşmış. Gel. Pis, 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 pis. Gel, gel, gel. Gel. Çok korkak ya. Ya bu kadar ıssız yerde bu ne yapacak? Ne yapacak diyorum ama bir haftadır <laughs> yaşamış. Benim bıraktığım mama bir hafta yetmez ama onu artık doğal hayatına mı döndü? Avlanarak mı yaşıyor bilmiyorum.